Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Yeni Emniyet Müdürlüğümüz Ulukışla ilçesi. Oluklarımızı tamamlıyoruz. Drenaj oluklarımızı buradan drenaj kuyusuna doğru gidiyor. Mehillerini verdik. Böyle. Çimontalı kumlu tesviyemiz üzerinde şerbetli döşememizi yapıyoruz. Evet, Ertan Usta da burada. Ertan Usta.
Ali dayım kıskanıyor.
Özgür Dayı da üç bin beş yüz yıl önce Romalı dedelerimizin yaptığı bordür ve drenaj oluklarını taştan yapıyor.
Aynı yaptığı işi o yapıyor.
Ondan esinlenerek yapıyoruz yani. O zamanlar biz bu olukları yaparken, böyle şehirler kurarken de Ertan emmiyle İmin dayı kıl çadırlarda keçileri sağarlardı, bir de yoğurt yaparlardı.
Yeah.
Peynir, keçi peyniri getirirlerdi bir de. Keçi güderdi bunlar.
Doğru doğru. Kıl çadırı.
Bunlar kıl çadırlarda otururlardı. Biz de büyük şehirler kurduk.
Keçi çobanları.
Ya keçi çobanları. <laughs> Keçi çobanı.
Yeskur sen de ondan yanına oluyor.
E herhalde yani biz aynı nesildeniz. Devam arkadaşlar, devam. Yemin'den bu işleri bilir.
Öyle dilden al.